Sevgili dostlarım, herkese merhabalar. Ekranımızda standart yasal uyarımız kesinlikle alım satım tavsiyesi içermemektedir. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değerlendirilmemelidir. Evet. Şimdi sırasıyla hisselerimize bakalım. Kardemir D ile başlıyoruz. Daha önce de bakmıştık, hatta çizim halinde kalmış. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Burada Fibonacci çiziminde kalmışız. Evet. Fibonacci sıfır ellilik değerden geriye dönmüş durumdayız. Düzeltme hareketimiz zaten çizgiyi çizmişiz. Bakınız. Şimdi bu çizgiye kadar e, bir düşüş olabilir. Lakin burada yirmi bir günlük hareketli ortalamamız iki seksen yedi seviyeleri, bakınız şu noktalar bize destek olabilir. Olmasa da bakın aşağı doğru şöyle yine iki seksenli bantlara gelip yukarı doğru bir hamle söz konusu olabilir. Burayı iyi takip edelim. Burada yine bizim için şöyle iki doksan bantlarında e, aslında e, önemli bir destekti ama burası kırıldı. Yani buralardan bir hareket, tekrar dönüş hareketi başlayabilir. Oraya dikkat edelim. Tüm çizimleri kaldıralım. Aslında Kardemir D için ne diyorduk arkadaşlar? Bizim önerimiz iki kırk sekiz bandında. Evet, iki kırk sekiz bandında e, olumlu söylemiştik. iki kırk sekizin üzerinde olumlu demiştik. Gerçekten de bakınız şu noktalarda iki kırk sekiz hemen bulalım. Bakınız şu noktalar. Burada iki kırk sekiz biz neye göre bulmuştuk? Fibonacci değerimize göre. Bu seviyenin üzerinde olumlu demiştik. Gerçekten güzel primleme yaptı. Burada bir düzeltme hareketinin gelmesi normal arkadaşlar. Birçok hissede olabileceğini zaten söylüyoruz. Piyasada söylüyoruz. Yani bu düzeltmeler gelecektir. Bakın şu şekilde koyduğumuzda aşağı yukarı zaten e, hedefine varmış olan bir e, Kardemir D'yi görüyoruz ve buradan da bakın tam düzeltmeyi yedi arkadaşlar. Şimdi düzeltme açısı nasıl olacak? Hemen ona bakalım. Şu noktadan şöyle çizdiğimiz zaman net bir şekilde bakınız düzeltme hareketinin bu mavi çizgiye kadar şöyle iki yetmiş sekiz iki seksen seviyelerine kadar bir düzeltmenin normal olabileceğini, eğer bu mavi çizgiden yukarı doğru tekrar tepki verince de bir alım fırsatı olabileceğini söyleyebiliriz teknik olarak. Evet, Kardemir D için teknik anlamda halen yukarı yönlü bir yol haritamız mevcut iken düzeltmeyle karşı karşıya olduğumuz söylenebilir. Bu da oldukça normal bir durum. Ichimoku bulutu açısından da hiçbir sıkıntımız söz konusu değil arkadaşlar. İndikatörler Evet, M A C D'miz, R S I'miz hepsi aşağı doğru. Evet. Bir saatlik grafik üzerinden bakarsak biraz daha sağlıklı, kısa vadeli bir bilgi edinebiliriz. Burada da bakın bir saatlikte de bakın iki yüzlük hareketli ortalama e, seviyesinde kalmış durumdayız ki bu da önemli. iki seksen dokuz seviyeleri burada bizim için önemli bir destek vazifesi görmüş olacak sevgili dostlar. Bakınız daha önce şu noktada iki yüz bakınız saatlik hareketli ortalama destek olmuş. Yine buralarda da bu seviye destek olabilir umarım, yoksa aşağı doğru sert düşüşler yaşayabiliriz. Evet. Şimdilik Kardemir D ile ilgili söyleyeceğimiz bu. Biraz daha düzeltme yiyebilir arkadaşlar. Evet. Ve orta vadeli yön yukarı, her düşüş bir alım fırsatıdır diye düşünüyorum Kardemir D için. Dohol'a bakalım. Evet, artık Dohol'u geçmişi bırakıyoruz arkadaşlar. Her Dohol'u açtığımda şu buradaki simetrik üçgen formasyonu çiziyorum. Bu sefer çizmeyeceğim artık. Yeter. Evet, biz yeni başarılara imza atmaya çalışalım Dohol'la ilgili. Ve şu aşamada şöyle baktığımız zaman iki sıfır üç bantlarını destek alarak takip edebiliriz sevgili dostlar. iki sıfır üç destekli takip ediyoruz Doğan Holding'i. Burada şöyle bir katlama hedefi söz konusu diyecek olur isek, evet, iki sıfır üç üzerinde tutunabildiğimiz takdirde bakın iki yirmi yedilik bir hedefimiz burada tek tek anlamda söz konusu sevgili dostlar Doğan Holding'de. Evet, iki sıfır üzerinde iki yirmi yedi hedef halinde. Yapı Kredi Bankası'na bakalım. Y K B N K. Evet, daha önce çizdik, yazdık. Artık burada bir hedef noktası. üç on altı seviyeleri, üç on yedi seviyeleri önemli bir eşik sevgili dostlar. Burası aşılırsa üç otuz dokuz ve üç seksen yedi şeklinde gider. Yalnız üç on yedi seviyelerin biraz aşımı zor gibi gözüküyor. Buraya dikkat edelim. üç on yedi üzerine kırılmadığı müddetçe eğer hissede değilsek bekleyelim, bir düzeltme söz konusu olabilir. O düzeltme neticesinde e, pozisyon almakta fayda var diyoruz. Şöyle dört saatlik grafikte zaten indikatörlerin de satışta olduğunu görebiliyoruz sevgili dostlar. Evet.
Yapı Kredi Bankası için söyleyeceğimiz nokta bu. üç on yedi önemli bir direnç sevgili dostlar. üç on yedi önemli bir direnç ve sırasıyla üç otuz dokuz ve üç seksen altı şeklinde diğer dirençlerimiz söz konusu. üç on yedilik dirençten geriye dönersek de şöyle hop aşağıda iki seksenlere kadar bir düzeltme hareketi söz konusu olabilir sevgili dostlar. Evet. Yapı Kredi Bankası bu şekilde yine kayıtlı kalsın. Zoren'e bakalım. Vallahi Zoren yani iyi gidiyor. Daha önü açık. Onu söyleyelim. Şu noktada yine bakınız bir zorluk yaşayabilir. Şöyle bir yetmiş dokuz bir seksen bantlarında. Yani temel hedefi iki yirmi bir. Ee, burada bir düzeltmeyle karşı karşıya kalacak gibi gözüküyoruz. Sırasıyla da desteklerimizi şöyle koyalım. Fiyat etiketlerini vuralım. bir altmış sekiz, bir altmış şeklinde sırasıyla desteklerimiz bir yetmiş sekiz direnç ve akabinde de ana hedef iki yirmi bir şeklinde takip edebiliriz. Şuradan bir Fibonacci atalım. Tam bir Fibonacci'lik seviye oluşmuş gibi gözüküyor. Şöyle attığımızda. Evet, sıfır altmış birlik kısım bir yetmiş altı. Evet, biz bir yetmiş sekiz direnç dedik. Fibonacci'ye göre de bir yetmiş altı. Yani bir yetmiş altı seviyelerin üzerinde sevgili dostlar bir doksan altı iki yirmi bir şeklinde gidecektir. Hızlı bir şekilde hareket gerçekleşebilir burada. bir yetmiş altı seviyesinin üzeri olumlu diyebiliriz. Düzeltmeler ister istemez olacak. Teknik anlamda yukarı yönlü hareket halen devam ediyor sevgili dostlar. Zorlu enerjide. Evet. Geçiyoruz A Y N'e. Evet, bugün A Y N'i ben sadece e, beyaz hissesini değerlendirirken şöyle bir konuştum. Tabi orada videoda sıkıntı oldu falan söylendi A Y N'le ilgili. Şimdi A Y N'in e, işte Parsan, beyaz gibi e, o tarz mantıkla baktık. Yani şu zirve nokta, e, dip nokta, bütün e, bu tarz hisselerde şu sert düşüşlerin arkasında arkadaşlar, yani mal toplanır toplanır sabırla, eğer şu aşamada bakın sabırla beklerseniz paranızı ikiye, üçe, beşe katlarsınız. Ama bunu sabırla beklemeniz sizi silkeleyecektir arkadaşlar. Ee, burada eğer malı yukarı doğru götürmek isteyenler sizi burada silkeleyip öyle malı taşıyacaklardır. Yani bunu bilmeniz gerekli.
Ama sabır işi. Gerçekten sabır işi. Yani sabırla taşıyanlar güzel yerlere getirebilirler. E, şimdi teknik olarak daha halen yukarı yönlü hareket seyrini sürdürüyor. Şu noktadan bakacak olursak yine burada normal şöyle gözle görülür bir destek hattımız oluşmuş durumda. Bu da oldukça güzel bir durum sevgili dostlar. Evet. Bakın şu şekilde hareket yukarıya. Tekrar buralarda oyalanıp tekrar yukarıya götürebilirler. Ama biz e, mavi çizginin altına düşüş yaşadığımızda stop olmakta fayda var. Şöyle üç doksan dört, dört yani dört bantları stoplu takip edebiliriz A N'in sevgili dostlar. Evet. Ama şunu söylüyorum, yani A N yani bu şekilde ama yani bu tarz hisse eğer yani bu şekilde e, Eyfel Kulesi yapmış olan hisselerle uğraşmak yerine tekniği güzel olan hisselerle uğraşın diyorum. Yok illa ki ben bu tarz hisselerle uğraşacağım diyorsanız bu şekilde yani tepeyi dikmiş şu şekilde diplerde olan hisseler bulmaya çalışın arkadaşlar. Yani uyku modunda e, yatırımcı ile beraber hareket edebileceğiniz, yani tahta yapıcı ile beraber hareket edebileceğiniz ama azar azar alımlar yaparak çaktırmadan burada bulunursunuz. Ama söylediğim gibi bu aradaki mesafe bir yılda olabilir, iki yılda olabilir, üç yılda olabilir. Sabırla bekleyeceksiniz, paranızı katlayabilirsiniz. Ve dediğim gibi e, örneğin beyaz hissesini e, verdim size örnek olarak. Yani A N primlemesini yapmış epey. Beyaz daha diplerde. Yani daha önce de konuştuk. Hatta bugün güzel bir primleme de yaptı. Yani biraz daha diplerde olanları tercih etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Ya bu benim kendi şahsi görüşüm. Yani buradan hop bir silkeleme, tekrar bakarsın bir doksan ikilere gelir. Yani bilemezsiniz arkadaşlar, yani bu hisseyle ilgili yani öngörüleriniz tam da tutmayabilir. Aylık grafiğine bakalım bir de. Yani bakınız aylıkta da e, önemli bir noktada. Bakın şu anda bulunduğumuz nokta aylıkta direnç noktası arkadaşlar. Yani dört bandı bizim için önemli. dört bandın üzerinde olumlu, dördün altında sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani o şekilde takip edin A N'i. Evet. dördün üstü ve altı şeklinde takip edebilirsiniz. Kristal.
Evet, şimdi kristalle ilgili yine daha önce çizimler yapılmış. Şu aradaki yükseklik kadar yukarı yönlü bir hedef, iki elli hedefimiz söz konusu demişiz. Hedefine doğru gidiyor arkadaşlar. Bakın şu noktadayken biz analizimizi yapmışız. bir kırk dört stoplu, bir altmış dördün üzerinde yön yukarı demişiz. Ve çok güzel bir şekilde işliyor sevgili dostlar. Yani bu hissede de şu anda yani bir altmış dörtte, bir kırk dörtlerde yani girdiniz girdiniz. Yani bu saatten sonra da artık bir şey kalmamış zirveye. Tamamen tercih meselesi. Ama teknik çok güzel işliyor arkadaşlar. Bakın burada bu çanak katlama hedefi, yükseklik, yükseklik. iki ellilik hedefimiz söz konusu. Ee, hala bu hedefine doğru gittiği söylenilebilir. Ve iki ellilerde de yine e, ciddi bir baskı yiyebilir arkadaşlar. Evet. Yoluna devam ediyor. En son çizdiğimiz şekilde duruyor. İttifak Holding'e bakalım. Vallahi hareketli ortalamalar pek hoş durmuyor. Özellikle bizim e, Golden Cross dediğimiz, yani altın kesişmenin zıttı Dead Cross, yani ölüm kesişmesi arkadaşlar burada gerçekleşmiş durumda. Artık bakın elli iki yüz kesişmesi burada gerçekleşmiş. Yani bu ne demek? Bu hisse orta vadeli ilerleyen aylarda, haftalarda neyse bir düşüş aşamasına geçecek demektir. Yani bu elli iki yüzü kesti hemen düşecektir anlamı çıkmayabilir. Ama ilerisi pek parlak değil anlamında arkadaşlar. Dikkat edelim. Yani burada kesişme pek hoş durmuyor. Onu söyleyelim. Yani elini iki yüzü kesmesi biraz sıkıntılı diyebiliriz. Şimdi Ichimoku bulutuna da bakalım. Yani Ichimoku bulutunda da zaten yani Ichimoku bulutu nedir arkadaşlar? Tek bakışta şöyle hisseyle ilgili genel bir kanı oluşturmanıza yarayan bir indikatör. Tek bakış baktın bulutun altında. Oradan uzak dur. Önü bakınız kırmızı. Yani satış devam edebilir arkadaşlar. Yani dikkat edin. Acizane tavsiyem. elli iki yüzde kesmiş. Yani dikkat edilesi bir halde şu anda. Yani negatif bir yorum söz konusu. Onun için bu hissenin desteği şudur, direnci şudur demekten ziyade tek bakışta bakınız negatif bir durum içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Ama tabii illaki siz e, dayanamıyorsunuz. Yok destek nedir, direnç nedir? İllaki bunlar soruluyor. Şimdi yataydaki desteğimiz üç yirmi altı yatay desteğini kullanabilirsiniz.
Şu noktadan tepki hareketleri bakınız gelmiş. Güzel. Evet. Şöyle baktığımız zaman üç yirmi altı bandı altı tehlikeli arkadaşlar. Ona göre takip ediniz. Veyahut da bu bantlara kadar gelip şöyle üç yirmi altı, üç yirmi yani şu seviyelere kadar gelip buradan tepki de verebilir. Ancak nihayetinde aşağı yönlü bir hareket söz konusu diyebiliriz. Yani burası önemli destek noktası. Yani buralardan tepkisini vermiş. Şu şekilde de gidebilir ama yani yön aşağı arkadaşlar. Teknik olarak artık e, yani şuradaki daha yukarıda tepe, bakınız daha yukarıda tepe, daha yukarıda tepe, tepeler daha aşağı gidiyor. Yani şuradan gelip şuraya bir tepe verip daha sonra aşağı aşağı bu şekilde gidebilir. Daha aşağıda tepeler oluşabilir. Teknik olarak gözüken bu arkadaşlar. Dikkat edelim. Metro. Hey gidi metro. Bu metronun ekmeğini yedik. Aslında metroyu binip şöyle bir gezmek lazım metro turu. Evet. Şimdi arkadaşlar metro için e, yaz dönemi düşünülerek hareket edilebilir. Yani buralarda bu sert düşüşün arkasından bakın sert bir düşüş. Şuradan tekrar yukarıya verirler. Şurada bir kitleme daha yaparlar. Yani bunlar malı sizden toplayacaklar ya. Sattırırlar yavaş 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 yavaş. Hop aşağı, bir yukarı bir aşağı. Yani bu şekilde gidebilir belirli bir müddet. Ancak önümüzdeki yaz dönemi içerisinde tekrar yukarı yönlü bir hareket oluşabilir arkadaşlar. Biraz da mevsimsel düşünmekte fayda var. Yine burada e, kesişmeler önemli. Bakınız mavi çizgi yüz günlük hareketli ortalama hisseyi baskılamış gözüküyor şu an itibariyle. Buraya dikkat edelim. Şöyle mavi çizgimiz bir elli üç bantları önemli bir direnç vazifesi görmekte şu an itibariyle. Ee, yine aşağı yönlü bakınız şu noktadan aldığımızda destek çizgileri daha aşağıda oluşmaya devam ediyor. Yine şunu klonlayalım. Evet. Yani bakın şuralardan bir dönüş, aşağı yönlü bir hareket söz konusu diyebiliriz. Yani şurada şu hareketleri yapabilir arkadaşlar. O şu şekilde aşağı yukarı. Yani bu şekilde hareketler olabilir. Metroda biraz e, sabırla beklemek gerekli. E, yani biraz daha düşüş gerçekleşebilir arkadaşlar.
Şöyle dört saatlik indikatör zaten M A C D satıştadır büyük ihtimal. Bakın dört saatlikte de yine bir elli üç e, E M A e, iki yüz burada bize e, direnç vazifesi görmüş. Yani buradan şöyle baktığımızda muhtemeldir ki şurada da zaten çizgi altına sarkmış durumdayız. Aşağı doğru sarkmalar olabilir sevgili dostlar. Dikkat edelim. Evet, metroyu geçiyoruz. Metronun biraz daha ben düzeltme yapacağını, alım için daha diplerde hareketlerin olması gerektiğine inanıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Tabii metro gibi bir hissede her şey olabilir. Avtur, Avtur'da şöyle bir geriye doğru bir dönüş hareketi söz konusuydu. Şimdi bu hareketi yapar mı? Önemli olan o. Şuradaki çanaklar gibi şu şekilde. Tekrar bakınız şöyle bir zirve ile buranın kırılmasıyla şu şekilde hareketler yaptırabilirler. Şimdi hareketli ortalamalar açısından bir sıkıntı yok. İndikatörler burada stokastik, M A C D indikatörde sanki biraz satış verecek gibi duruyor. dört saatliğe bakalım. Evet. Yine burada yirmi bir günlük hareketli ortalama bir doksan beş. Hadi beş kademe altını ve bir doksan bantları stoplu takip edilebilir arkadaşlar. Teknik olarak. Evet. Normalde bir doksan dört gibi bir stop noktası çıkıyor ama şöyle psikolojik rakam bir doksanlar stop olarak kullanabilirsiniz. Evet. Yani zaten burada stop noktası bir doksan dört dediğiniz zaman yani onun bir altı bir doksan üçü siz baz alın. Veyahut da iki kademe altına o şekilde hareket edin sevgili dostlarım. Evet. Şöyle aylık bakalım şu Avtur'a. Evet, aylıkta M A C D indikatörü güzel. Aylık bazda e, bir hareket söz konusu olur sevgili dostlar. Şimdi zaten şurada baktığımız zaman aylıkta bakın net bir dip bölgesi söz konusu. Şimdi bir de şu tepe noktalarına bakın. Bakın iki bin on, iki bin on iki, iki bin on dört. Bakın ikişer yıl arayla gidiyor. iki bin on iki, iki bin on altı, iki bin on ikiden iki bin on yedi bakınız zirve. Yani şurada yine yukarı yönlü önümüzdeki yaz döneminde şöyle bir zirve oluşturabilir. Evet. Yani yönsel olarak yani yukarıya şu tepelerden birini en azından test edeceğine yine inanıyorum ama şöyle önümüzdeki şöyle artık şu gibi bakınız. Burada on birinci ay. Burada beşinci ayda başlamış. on bir. Bakınız beşinci ay on bir. beşinci ay on bir. Bakınız yine on birinci ay. Yani devam edebilir arkadaşlar. Yükseliş devam edebilir. Ama burada biraz sabırlı olmak lazım. Yani şu tepeler iki yılda üç yılda bir oluştuğunu düşünürseniz, yani böyle bir tepenin oluşması için en azından şöyle üç kırklar üç ellilere kadar yani zamanın geçmesi gerekli. Şöyle Ichimoku'ya bakalım. Evet, Ichimoku güzel, pozitif. bir doksan dört, bir doksan dört, doksan bantları stoplu takip edilebilir arkadaşlar. Yukarıda iki on beş seviyeleri zaten burada hedef konumunda. Bu iki on beş aşılır ise aşağıdaki bir yetmiş, otuz, kırk beş, iki on beşe kırk beş ekle. Şöyle iki altmış beş bantları hedef haline gelebilir. Evet. Avtur bu şekilde. Arkadaşlar biraz hızlı geçiyorum çünkü birçok hisseye zaten baktık baktık defaatle. Yani çok teferruata girmeye gerek yok. Biraz geniş açılı bakıyoruz. Global Yatırım Ortaklığı. Evet. beş bandı altı sıkıntılı. Ama bu seviyenin üzerinde umarım bu bir onay hareketidir. Yani şuradan gelip tekrar yukarıya verirse de artık şöyle baktığımızda beş yirmi bantlarının üzerinde muhteşem bir yükseliş atağı başlayabilir. Şöyle çanak katlama hedefi bakarsak iki elli beş, yani yedi buçuğa kadar yolu söz konusu diyebiliriz. Şöyle beş bandı üzerinde tutunduğu takdirde sevgili dostlar. Evet. on adet hisse şöyle bir değerlendirdik. Yatırım tavsiyesi olmadan tekrar yeni videoda görüşmek üzere. Ee, yine Trump e, bir şeyler yazmış, çizmiş e, Filistin'le ilgili. Bakalım yarın bunlar negatif bir primleme yapacak mı ve göreceğiz. Yani ben şahsen yarın için e, yukarı yönlü şöyle bir tepki hareketinin, yani şöyle üç dört günlük düşüşten sonra borsada şöyle yukarıya doğru yarın bir en azından pozitif bir kapanış ümidi bende söz konusuydu. Ama Trump efendi yine bir tweet atmış. Bilmiyorum e, bu durumda negatif bir etki yapar mı yoksa e, ayrışır mıyız Trump'ın tweetinden veyahut da Trump'ın söylemlerinden artık tweet mi attı veyahut da artık konuşmaya attı onu da bilmiyorum ama evet, tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Borsa sabır işidir. Sabırlıların sabırsızlardan kazandığı bir e, mekanizmadır. Yani öyle söyleyebiliriz. Yani sabredeceksiniz. Kendinize güveneceksiniz başta. Mutlaka geçmişteki hatalarınızı notlar alarak e, tecrübeler yapa yapa böyle kendinizi deneye deneye sınaya sınaya yani bir şeyler yapmanın telaşı içerisinde olacaksınız. Yani umarım yani başarı elde edemiyorsak bile kendimize güven, işte risk faktörlerini kontrol altında tutabilme, yani hurra hisse kaçtı uçtu peşinde gideyim koşayım ne varsa elimde hepsini aynı hisseye yatırayım veyahut da direnç kırıldı hemen dalayım gibi böyle birden atlama işlerini yapmadan kademeli kademeli eğer alımlar satımlar yaparsak sevgili dostlar gerçekten biz o sabırlıların olduğu gruptan oluruz. En azından kaybetmeyiz. En azından zararlarımızı minimize ederiz. Karlılık oranlarımız da artar diye düşünüyorum. Yani aslında psikoloji, yani borsa demek psikoloji demek. Kişilik demek, karakter demek. Yani herkesin bir kişiliği, karakteri vardır. Yani bu artık insanların farklı farklı yaratılışı gereği farklı farklı karakterleri de vardır. Onun için biz karakterimizi borsaya mutlaka yansıtmaktayız. Bazen e, gereğinden fazla aceleci, bazen gereğinden fazla panikçi, panik havasına kapılabiliyoruz. Yani otokontrolü eğer kendimizden ne derece sağlayabiliyorsak bence borsada da o derece başarılıyızdır deyip kısa bir artık gevezelikten sonra kapatayım arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.